Ee, merhaba arkadaşlar. Ee, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ben askerim. Ben Doruk Efe'yim asker. Akülüm de var.
Ee, akülün markası ne?
Avi üç.
Audi üç. Oo. Arkadaşlar şimdi Doruk Efe'nin size bir sürprizi var.
Gözünü kapatayım.
Sürprizi ne? Gözlerinizi kapatın bakalım. Neymiş bakalım Doruk Efe'mizin sürprizi? Al.
Ba.
Civcivimiz var bir tane. Bir tane civcivimiz var.
Evet, tabağı getir.
Doruk Efe'nin size sürprizi.
Tabağı getir.
Yavaşça koyalım suyunu. Tamam. Koy. Koy koy koy, biraz daha koy. Susamış. Dur tamam. E, koy içsin. Yemeği de bitmiş bunun.
Evet.
Bunun adı ne?
Civciv.
Adını ne koyduk?
Bilmiyorum ki ben.
Enes abisi ismini ne koyduk bunun?
Civciv. Civciv. Ben bunun ismini Civciv koyacağım.
Bu Doruk Efe'nin sürprizi. Hayır, üstüne su dökme sakın.
Ebru yenge.
Hı.
Ben civciv almıştım. İsmini Cikcik koymuştum ama ama Cikcik öldü.
Arkadaşlar şuna bakın ya, çok tatlı ya, çok tatlı. Onu oraya koy Doruk Efe, kafasına gelmesin.
Ben seveyim mi?
Doruk elini almak istiyor. Tamam sev. Ya otur otur otur.
Hayır, hayır tırmanır.
Hayır gel, tırmalamaz. Hiçbir şey yapmaz abisi.
Bu küçük zaten.
Bir tane sev. Bir tane. Dokun, hiçbir şey yapmıyor. Bebek bu daha. Bak hiçbir şey yapmıyor. Küçücük.
Küçük.
Sinek gel. Abisi bak, Enes hiç korkmuyor değil mi Enes? Öp abi. Öp bakalım.
Ay.
Gel sen de öpsün.
Civciv. Hayır.
Vallahi hiçbir şey yapmıyor. O zaman arabana bindirelim.
Hayır, hayır.
Arabada da açıyor. <laughs>
Hayır, hayır. O benim arabam.
Arabaya bindi ya. Civciv arabayı kullansın bakalım. Hadi arabayı kullan. Ay Doruk sen ne kadar korkaksın ya. Hadi arabayı sür.
Hayır, sıçar diye.
<laughs> Civciv. Tamam korkma. Tamam. Korkacak hiçbir şey yok. O daha bebek. Hiçbir şey yapmıyor. Değil mi? Ama acıkmış, ona yemek getirelim.
Evet.
Elimi tut. Doruk Efe'nin civcivi. İki taneydi. Bir tanesi öldü değil mi Enes?
Benimki öldü.
Seninki öldü. Bu da,
Kaç kaç. Bir de Ravza'nınki öldü.
bu da kaldı.
Hı.
O niye öldü acaba?
Tek yalnız kalmış.
Gel oraya Doruk Efe. Yalnız kalmış değil mi öldü?
Hayır. Evet.
Hayır, arkadaşı vardı zaten.
Bir tanesi, bir tanesi zaten.
Öyle yapma Doruk Efe.
Evet arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
Civcivi.
Hayır yapma öyle.
Şuna gel abone bir gel.
Civcivcik sen burada bekle, tamam mı?
Gel buraya bir gel.
Sana burada iyi eğlenceler. Yoksa bunlar sana rahat vermeyecek.
Şuna gel buraya bir gel.
Bay bay civciv.
Gel buraya bir gel. Beni abone olmayın. Ee, siz beni bay bay.